Çarşamba akşamlarına damga vuran ekranların vazgeçilmez yapımı Kuruluş Osman'a bu sezonda dahil olan isimlerle gerçekleştirdiğimiz röportajlarımızla karşınızdayız. Diziye renk katan yeni karakterleri daha yakından tanımak, oyuncularımıza bu süreçte bir adım daha yaklaşmak niyetindeyiz. Feyza Işık ve Hazal Hatun'la başlayalım.
Hazal Hatun'u çok sevdim ben. Çok renkli, çok deli dolu, çok hırslı, çok komik bence. Galiba sezonlar içinde alışılagelmiş yapının biraz dışında bir karakter. Hazal Hatun dedikoducu, Hazal Hatun ortalık karıştıran, Hazal Hatun müthiş bir yükselme hırsı içinde.
Gördüğümüz kadarıyla Hazal Hatun'un Osman Bey'le akraba olmak gibi bir takım planları da var.
Osman Bey bir erk figürü ve Osman Bey büyüyecek. Tabii ki ortak olmak ister bu kadar hırslı bir kadın.
Fatma Hatun'a hediyeni versene.
Vereceğim. Vereceğim de. Ya kabul etmezse?
Bey, hele şunun dediğine bak. Oğlum, Sarucam, sen gibi yakışıklı, sen gibi yiğit beyoğlunu bulmuştan ne diye kabul etmesin?
Taner Ertürkleri Kızılçınaroğulları'nın başındaki Bayhan Bey olarak izliyoruz. Hazal Hatun'la evli olan Bayhan Bey bir vatansever olmakla birlikte maddiyata düşkün bir adam.
Hani çok fazla kesesinden altın çıkarası gelmeyen bir adam. Ama nerede hazine var kulağını kabartıp oraya doğru yönelmeye çalışan bir profil çiziyor. Hafif bir cimriliği var tabii ama bazı zamanlar bazı bölümlerde mecburen artık o keseden çıkacak altın. Onu kullanmak durumunda da kalıyor tabii. <laughs> Gönlü gitmese de. O yüzden bunlar güzel nüanslar. Onlar hep renk katacaktır.
Atam bugün Osman Bey'le Şehzade Alaaddin'in canını kurtardı be.
Hey maşallah! <laughs> Kimin eridir? O vakit Osman Bey kesin kaleyi sana verir ha.
İnşallah.
Karadin bizim olan da beyler arasındaki itibarımız artacak tabii. Sözümüz dinlenecek. Kaleyi alnımızın teriyle hak ettik ya. Osman Bey emeğimizin karşılığını verecektir.
İnşallah.
Erdem Şanlı, Saruca Bey'le oldukça sürprizli bir karaktere hayat veriyor.
Ailesine bağlı ama annesine biraz daha düşkün. Hafif sinsi, çıkarcı ama iyi de bir savaşçı olan bir karakter aslında Saruca.
Sevgili Erdem Şanlı, seni böylesi bir karakterle bir dönem işine çeken şey ne oldu diye sorsak?
Yani ben daha öncesinde bir dönem projesinde yer almadım, dönem işinde yer almadım. Ve bunu tekrardan ATV'de, Bozdağ yapımında, Kuruluş Osman dizisinde yer almak aslında temelinde bulunmak istediğim bir şey bu.
Fatma Hatun.
Saruca Bey,
Müsait misin Fatma Hatun?
buyurasınız.
Pek size layık değil ama kale ganimetinden payıma düşen. Kusura bakmayın Fatma Hatun. Size takdim.
Begüm Hatun, beyinin ölümünden sonra posta oturmuş, Keçili Şah Beyliği'nin başına geçmiş güçlü bir kadın. Onun da bazı hedefleri var. Bizim merak ettiğimiz şey ise hırsları ve zaafları.
O dönemde bir kadın için bu çok zor bir şey. Beyliğinin başına geçiyor, beyini kaybediyor ve koruması gereken bir şey var. Bunun için mücadele ediyor hep. O yüzden de biraz sert bir kabuğu var. Bu yüzden zaten zaaflarını da çok başlarda göremeyeceğimizi düşünüyorum.
Eminiz çok daha fazlasını ilerleyen bölümlerde göreceğiz ama kardeşi Yusuf'a karşı bir zaafı olduğunu düşünüyoruz.
Yusuf onun hayatta güvendiği tek insan. Çünkü yakını olan tek insan. O yüzden kardeşine büyük bir koruma ve sevgiyle yaklaşıyor her zaman.
Yusuf daha çok ablasına çok bağlı. Ablasının da ilk göz ağrısı. Bu yüzden ablası da sadece Yusuf'un üzerine titrediği için birazcık şımarık büyümüş bir abimiz. Kaliteli bir savaşçı. Gerektiği yerde de çok konuşmayıp kılıcını konuşturan bir arkadaşımız.
Ben sana kızın gönlünü al derim. Kız seni gördüğü yerde kaçar.
Abla bir ortalık durulmadı ki. Gideyim kendimi tanıtayım kıza.
Elini çabuk tut Yusuf. Beyliğimizin geleceği sana bağlı.
Kuruluş Osman'a yeni dahil olan oyuncular at binme, kılıç kullanma gibi aksiyon gerektiren ciddi bir hazırlık sürecinin içine girdiler.
At binmeye gidiyorum çiftliğe. Kılıç derslerimiz oluyor. Onlar da çok eğlenceli geçiyor. Başta zor gibi düşünmüştüm ama hiç öyle olmadı gerçekten. O yüzden çok keyifli.
İlk başlarda çok gergin geçti çünkü at biraz korkutmuştu daha önce, çünkü hayatımda hiç ata binmedim. Ata binmek biraz ürkütmüştü beni. Ama güzel yani, verimli geçti.
Farklı bir dünya, zaman yolculuğu yapıyorsunuz bir nevi yani. Yani bir beyin nasıl o dönemde nasıl konuşabileceği, nasıl davranacağı, nasıl ata bineceği, nasıl kılıç kullanacağı, nasıl bıçak atacağı, nasıl kılıç bilecek. Yani her şey bir anda olmuyor. Her şeyin eğitimini alıp sahneye çıkmamız zorunluluğumuz var tabii.
Karadin Kalesi gayrı kayının mülküdür. Fethin mübarek olsun Osman Bey.
Eyvallah. Var olasın. Var olasın.
Motivasyon anlamında kostümler bu işin çok ciddi bir parçası.
İyi hissediyorum. Bence Hazal'ın renkleri, Hazal'ın şaşası.
Kostümler gerçekten çok büyülü. Yani bu kostümleri taşımak, o dönemi az da olsa hissetmek, sahnelerde bunu yaşamak, yaşatmak inanılmaz bir şey. Umarım izleyenlere bunu hissettiriyoruzdur. Hissettirebiliriz. Ama hissettiriyor ki 6 sezondur da bu iş zaten devam ediyor. O yüzden inanılmaz bir serüven bu.
Ana babam geldi ana.
Yandı. Ayhan Bey, boyuna posuna kurban. Sen ne edersin burada?
Bana bak. Asıl siz ne edersiniz he? Bu rezillik bitecek. Geri dönün. Hadi.
Olmaz. Katiyen olmaz. Saruca, sür lan arabayı. Haydi.
Sana geri döneceğim dedim. Vallahi kaç yola diye bağırma.
Baba.
Tamamdır bey, tamamdır.
Kuruluş Osman'ın değerli oyuncularına bize vakit ayırdıkları için teşekkür ediyor. Hepimizin çok merak ettiği yepyeni bölümlerinde görüşmek üzere diyoruz.
O otağı kurulup devlet ağalık taslarsın. Her şeyini elinden alacağım bala. Yerini de, erini de.
Ölmek pahasına dahi olsa senden başkasıyla evlenmem.
İşittim ki sevda ateşini yakmaya gidermişsin. Ben de seninle o ateşe atlamaya varım.
Seni yalnız koymak bize yakışmaz Orhan Bey.
Bu köprü sayesinde.
Benim hazinem dolarken Osman'ın değirmenine su kalmayacak.
Türk'ün ikbalini nefsi için küffarla iş tutanlar değil, küffara kafa tutanlar belirleyecek.